Baktığımızda devam etmeyen öğrencilerimize devam sağladık ve bu kursu sevdiklerinde devamsızlık yapmadılar ve bir de beraber çalışma kurallarını öğrendikleri için bu öğrencilerimizin zayıflarında azalma, bir başarı elde etmeye başladık. Ve bunun devamında ikinci kursumuzu açtığımızda öğrencilerimiz bunu daha fazla özümsedi, benimsedi. Biz bu gençlerimize bazı hedefler gösterdik. Okulumuz bir teknik okul, imkanlarımız fazla. Okulumuzda elektrik, elektronik bölümü, bilgisayar bölümü, makina bölümü, otomotiv bölümü var. Ve bu imkanlardan faydalanarak öğrencilerimize hedefler gösterdik. Bu hedefler üniversite hayatında uçak motorları yapımı, uçak gövdesi yapımı gibi üniversitelerin çeşitli bölümleri vardı. Bu bölümlerde biz bu öğrencilerimizi hedefleyerek bunlara bir yol haritası çizdik ve burada başarıyı sağladığımıza memnuniyetle inandık ve devamını getirdik. Biz bu kursların devamında öğrencilerimize sertifikalar verdik. Bu zamana kadar iki dönem sertifika verdik. Bu dönemde iki dönemde öğrencilerine burada sertifika töreni olacak ve bunları alacaklar. Havacılık Kulübü çalışmalarında öğrencilerimiz kulüp haricinde Tokat ilinde çeşitli faaliyetlerde bulundular. Bu faaliyetler Akkuş birimine giderek burada çeşitli çalışmalarda